Ali Karahasanoğlu. He he, Kemal söylüyor, Erdoğan yapıyor. K Y K kredileriyle ilgili Kemal Kılıçdaroğlu demiş. Tayyip Erdoğan da yapmış. Daha önce de elektrik faturalarındaki T R T payı için Kemal demiş, Tayyip Erdoğan yapmış. Hatta bayram ikramiyelerini de Kemal demiş, Tayyip yapmış. Liste böyle böyle uzuyor. Ama bu işler söylemekle değil, karşılığını bulup yapmakla hayata geçiyor. Ben de buradan Kemal Kılıçdaroğlu'nun dediği türden bol kepçeyle dağıtım yapayım. Her türlü yiyecekte K D V'yi kaldırın. Hatta karşılığını bulmaya gerek olmadığına göre K D V'yi tümden kaldırın. Ağanın eli tutulur mu? Vergi sadece asgari ücretler açısından değil, tüm maaşlar için kaldırın. Hızımızı aldık, vergiyi kaldırın. E devletin üstlendiği güvenlik, adalet dağıtımı, sağlık, eğitim ve diğer harcamalar nasıl karşılanacak? C H P'li Kemal Bey'in bu yönde bir açıklaması var mı? Yok. O zaman karşılığının nereden temin edileceğinin söylenmediği devlet aleyhine her vazgeçme teklifi boş bir talepten ibarettir. Kemal Bey'in teklifiyle Tayyip Bey'in hayata geçirdiği algısı oluşturulmak istenilen vatandaş lehine uygulamalara bir de şu açıdan bakabiliriz. Kemal Bey teklif ediyor, bunları Tayyip Bey de yapıyorsa o zaman C H P olarak siz daha ne istiyorsunuz? Muhalefetin mantıklı tekliflerini yapan bir iktidara şapka çıkartmanız gerekmez mi? Varsayalım siz büyük buluşlar yaparak bayram ikramiyesini gündeme getiriyorsunuz. Sizden önce hiç kimsenin aklına gelmeyen bu dahiyane buluşunuzu AK Parti hayata geçiriyor. O zaman sevinsenize. İktidarı başarılı bulduğunuzu söylesenize. Üstelik siz sadece ikramiye verin diyorsunuz. İktidar ikramiyenin karşılığını bulup veriyor. Siz eski C H P hükümetlerinde de yürürlükte olan onlarca yıldır var olan elektrik faturalarındaki T R T payının kaldırılmasını istiyorsunuz. İktidarsa zaten yıllardır tartışılan elektrik faturasındaki T R T payının yerine ne yapılacağını hesaplayıp karşılığını ayarladıktan sonra uygulamaya geçiriyor. Siz K Y K borçlarından faizi silin diyorsunuz. Faiz değil enflasyon farkı ama. İktidar kredi geri ödemesinin hesaplanmasında bir anormallik var, tespit ettik. yirmi altı milyar T L'lik kayıp oluşturacak olmasına rağmen bunun karşılığını bulduk ve ana para dışında talepte bulunmama kararını aldık diyor. Daha nice uygulamalar var. Taşeron işçilerin kadroya alınması, bedelli askerlik, üç bin altı yüz ek gösterge, asgari ücreti enflasyonun üstünde artış, asgari ücretin vergiden muaf olması, asgari ücrete dünya genelindeki öngörülemeyen değişiklikler sebebiyle bir yılda iki defa artış, sözleşmeli öğretmenlerin ücretlerini ayarlama. Daha nice uygulamalar siyasi iktidar tarafından hayata geçiriliyor. Sadece verin gitsin diyen bir muhalefetin karşısında. Mesela henüz çözemediği E Y T sorunu üzerinden aylardır geceli gündüzlü çalışan AK Parti iktidarı var. bin dokuz yüz doksan ikide bugünün C H P'si olan Erdal İnönü liderliğindeki S H P'nin koalisyon ortaklığı döneminde emeklilik yaşını indirin gitsin denildi. İndirildi. Sonra bakıldı ki S S K iflas ediyor. Bugünkü C H P'nin bin dokuz yüz doksandaki versiyonu olan D S P'nin öncülüğündeki bin dokuz yüz doksan dokuz hükümeti, bugünkü E Y T'lilerin mağduriyeti olarak gösterdikleri düzenlemeyi getirdi. Demek ki verin gitsin denilmekle olmuyor. Nereden vereceğini de söylemek gerekir. Yoksa sonraki iktidarların kucağına devasa sorunlar yıkmış olursunuz.
Tam bu noktada Millet İttifakı'nın tüm söylemlerini yerle bir edecek bir hatırlatmayı yapayım. Hani bu arkadaşlar diyorlar ya, AK Parti'nin önde gelen isimleri yurt dışına kaçmak üzere taşınmazlarını satmaya başladılar. Diyorlar ya AK Parti'de seçimi kazanamayacaklarından yüzde yüz eminler. Bu konuda küçücük bir haklılık payları olsa gerçekten AK Parti kadrosu seçimi kaybetmekten değil emin olmak yüzde elli ihtimal dahilinde bile görse E Y T'lilerin tüm isteklerini amasız mamasız kabul etmez mi? Nasıl olsa iktidardan gidiyorlar. Hiç mi olmasın? E Y T'lilerin her istediklerini kabul eder, şanslarını küçük bir oranda da olsa yükseltme şansını hayata geçirirler. İkramiyeleri ikiden dörde çıkartırlar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun daha başka, bol kepçeden yaptığı tüm vaatleri fazla fazla hayata geçirirler. Nasıl olsa seçimi kaybedeceklerine göre kazanma ihtimalini güçlendirmiş olurlar. Kazanamazlarsa da siz değil o güzellikleri biz yaptık derler. C H P'nin kucağına karşılığı olmayan güzelliklerin faturasını bırakırlar. Devleti düşünmeyen bir iktidar bunu yapar. Milleti değil kendi iktidarını düşünenler bunu yapar. Ama görüyorsunuz en hızlı adım fiilen hiç uygulanmayan K Y K kredilerine atıldı. Ama diğer adımların hemen hepsi uzun uzun hesaplamalardan sonra ve teklif edilenin bir tık iki tık altında yapıldı yapılıyor. Bu vesileyle Kemal Bey'in teklif ettiği ama AK Parti iktidarının asla yapmayız dediği bazı somut örneklerden bahsedeyim. Mesela eşcinselliği meşrulaştıran İstanbul Sözleşmesi'ne derhal geri dönülsün diyen Bay Kemal'in inadına İstanbul Sözleşmesi'ne dönülmeyecek. Ama kadına şiddeti önleyen kanuni değişiklikleri yaptık, yapmaya devam ediyoruz denildi. Suriye'de işimiz ne diyen Bay Kemal'in aksine tezkereler ardı ardına geliyor. C H P bu konuda H D P ile baş başa kalıyor. İYİ Parti bile C H P artı H D P'ye destek vermiyor. Bay Kemal faizi artırın diyor. Tayyip Erdoğan faiz enflasyon sebebidir. Halkımı faizin altında, enflasyonun altında ezdirmem diyor. Bay Kemal göçmenleri hemen sınır dışına atın diyor. Erdoğan Suriye'de güvenlik sağlanmadan misafirlerimizi zorla göndermeyiz diyor. Bay Kemal P K K ve FETÖ yandaşı K H K'lıları hemen görevlerine iade edin diyor. AK Parti iktidarı hayır diyor demeye devam ediyor. Bay Kemal Katar'la anlaşmayı hemen bozun. S dört yüzü iade edin diyor. Siyasi iktidar Katar'la işbirliğini genişletiyor. S dört yüzü tartışmam diyor. Bay Kemal yap işlet devret modelini bırak diyor. AK Parti iktidarı bu millete hizmet etmek için, kalkınma için yolumuza devam diyor. Ali Karahasanoğlu.
Bülent Erandaç, Küresel Lider. Başkan Tayyip Erdoğan'ın bir ayağı batıda, bir ayağı doğuda. A B D Başkanı Biden'la Madrid'de konuşuyor. yirmi gün sonra Rusya lideri Putin'le Tahran'da baş başa görüşüyor. Başkan Erdoğan geçtiğimiz ay Madrid'de yapılan NATO zirvesinin yıldız lideriydi. Erdoğan, İsveç ve Finlandiya üzerinden NATO'nun büyük ülkeleri başta A B D, İngiltere, Almanya ve Fransa'ya tarihi nokta atışlar yaptı. Diplomatik zaferle Türkiye'ye döndü. Başkan Erdoğan on dokuz Temmuz'da da İran'ın başkenti Tahran'da İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve Rus lider Putin'le buluştu.
Zirvede Orta Doğu'dan Kafkasya'ya jeopolitik gelişmeler ele alındı. Yani dünyanın önde gelen iki lideri Biden ve Putin'le aynı anda konuşabilen, Batı'ya ve Doğu'ya damga vuran tek lider Başkan Tayyip Erdoğan'dır. Başkan Erdoğan hepsiyle buluşuyor, konuşuyor. Batı'nın ve Doğu'nun olası gelişmelerine anında Türkiye'yi hazırlıyor. Başkan Erdoğan'ın Putin ve reisiyle görüşmesi Batı basınında manşetlere çıktı. Batı medyası Başkan Erdoğan Batı'ya ve Doğu'ya seslenen tek lider başlıklarını attı. Erdoğan Tahran'da sadece güncel değil, gelecek on yılları kapsayan jeopolitik analizlerde de bulundu. Suriye'de asla ve kata bir A B D aparatı terör örgütü P K K uydu kantonunu kurdurmayacağını net ve açık Putin'in ve reisinin gözlerinin içine baka baka dile getirdi. Bu sözlerin hedefinde aynı zamanda Amerika ve Avrupa'da vardı. Erdoğan'ın şu sözleri gelecek on yılları çok yakından ilgilendiriyor. Terör örgütleriyle mücadelemiz nerede ve kimler tarafından desteklendiğine bakılmaksızın her daim sürecektir. Milli güvenliğimize kasteden şer odaklarını Suriye'den söküp atmakta kararlıyız. Astana garantörleri olarak Rusya Federasyonu ve İran'dan beklentimiz bu mücadelede Türkiye'ye destek olmalarıdır. Bu sözler kararlı Türkiye'nin sesidir. Irak, Suriye, Akdeniz hattı Türkiye'nin beka hattıdır. Erdoğan-Putin reisi üçlü görüşme sonrasında yayınlanan bildiride dikkati çeken noktalar var. Devlet başkanları gayrimeşru öz yönetim teşebbüsleri dahil olmak üzere terörle mücadele kisvesi altında sahada yeni gerçeklikler yaratılmasına dair her türlü girişimi reddetmişlerdir. Suriye'nin egemenliğinin ve toprak bütünlüğünün yanı sıra komşu ülkelerin milli güvenliğini tehdit eden sınır ötesi saldırılar ve sızmalar dahil olmak üzere ayrılıkçı gündemlere karşı durma kararlılıklarını vurgulamışlardır. Buradaki gayrimeşru özyönetim ifadesi Fırat'ın doğusunda derin Amerika'nın aparatı P K K uydu devletçiğini kastetmektedir. Devlet başkanları Suriye'ye ait olması gereken petrol gelirlerinin yasa dışı olarak ele geçirilmesine ve aktarılmasına karşı olduklarını ifade etmişlerdir. Burada derin A B D aparatı bölücü terör örgütü P K K'nın çıkardığı petrolü gayrimeşru kanallardan satması kastedilmektedir. Sonuç. Son madde Erdoğan-Putin reisinin görüşmelerinin zirve şeklinde sürdürülmesini ifade etmektedir. Bu sürecin kilit lideri Erdoğan'ın hem batıda hem doğuda yaptığı, yapacağı diplomasinin sonuçlarının devamlı ele alınmasını sağlayacaktır. Yani A B D ve NATO Putin'le savaşırken, Putin'le görüşme imkanları yokken, Batı'nın da lideri olan Erdoğan'ın Putin'le buluşup konuşmasını içermektedir. Başkan Erdoğan Ukrayna Savaşı'nı bitirmede, tahıl krizini önlemede, Batı ile Doğu arasındaki diplomatik ağırlığıyla küresel lider konumunu tahkim etmeyi sürdürecektir. Birleşmiş Milletler'in iflas ettiği süreçte küresel lider Başkan Tayyip Erdoğan var. Bülent Erandaç.